Merhaba dostlar, ben Emitrix. Bugünkü videomuzun konusu futbolun iki tanrısı ve şimdi videoya geçelim.
In the history of the beautiful game, there's simply been nothing like him. Continues to build on his legacy as not just one of the all-time greats of football.
Reflection I've had a game.
Here's Ronaldo looking for the goal and getting it.
<laughs> Told you he was frustrated. Now he feels happy.
Evet dostlar, yıllardır bu konu üstünde arkadaşlarımla, çevremle, dayımla, teyzemle ve herkese tartıştığım bir konu. Ronaldo mu, Messi mi, yoksa biz gerçekten bunları abartıyor muyuz? Yani biz 30'lu yaşlarında ya da 20'li yaşlarında olan insanlar sadece bu iki futbolcu dominasyonunu gördüğü için biraz fazla mı abartıyoruz? Bunu bilmiyorum ama bugün sizlere yine kendi fikirlerimi anlatacağım ve yorumlarda sizlerle birlikte buluşmak isterim açıkçası. Evet dostlar. Şimdi bildiğiniz üzere her genç adamın olduğu gibi mahallede futbol oynarken birimizin bir futbolcu seçmesi lazımdı ki onun gibi oynardık ve o şekilde kendimizi hani böyle ilah gibi çok efsane zannederdik, anladınız mı? Mesela kimileri böyle çok efsane çalım atayım diye Neymar'ı seç, Ronaldinho'yu seçerdi ki benim yaşlarımda Ronaldinho'yu seçen yoktu çünkü biliyorsunuz ki ben gencim yani, o yüzden herkes Neymar'ı biliyordu. Ama ikinci büyük seçenek ise Messi ve Ronaldo, pardon daha doğrusu ilk büyük seçenek demeliyim. Şimdi arkadaşlar ben küçükken fena Ronaldo'cuydum abi. Abi bu adam bana öyle karizmatik, öyle iyi geliyordu ki yani anlatamam yani. Hani futbolcu gördüğümde abi bir Ronaldo var bir de o kadar, başka kimseyi bilmiyorum. Messi'yi de biliyorum ama Messi'ye böyle bir gıcıklığım var abi. Adam hani abi adam yani futbolcu sadece, anladınız mı? Bir marka değil. O yüzden yani Messi bana çok çekici gelmiyordu açıkçası, bunu söylemek istiyorum. Messi biraz daha farklı bir adam. Messi'nin duruşu, bakışları, hareketleri, yani senin öyle bir şey var ki adamı yani seçmek için bir şeyin yok. Onu seçtiğinde abi hani adamlar dalga geçiyordu yani mahallede, anladın mı? Herkes bir Ronaldo'yu seçmek zorunda. Ama dayımla bir konuşma gerçekleştirdik. Abi o adam benim ufkumu açtı. Ya bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Ben Messi'yi seviyorum ama ikisine de çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü bunlar gerçekten son 15 yılı domine etmiş insanlar ve marka değerleri sorgulanamaz arkadaşlar. Adamların sadece Instagram'da 400-500 milyon takipçisi var. Yani Türkiye nüfusunun neredeyse 5,5 kat. Bu küçümsenecek bir şey değil. Bu çok büyük bir şey. Bunu başarmak efsane olmaktan da öte. Tarihe adını altın harflerle yazdırma kelimesini tam olarak yapmış insanlardan bahsediyoruz. Bu arada abi Ronaldo'yu seven insanlara çok saygı duyuyorum ama bu tartışmanın seviyesi o kadar altlara indi ki arkadaşlar. Ya bu konuda tartışmak için karşında adam akıllı bir adam bulamazsın. Çünkü yaşlar çok düşüyor, anladınız mı? İki taraf da birbirine bir şey söylüyor ama ortada bir gerçeklik yok. Ama baktığınızda bu iki adam o kadar çok şey başarmış ki yani Buna kimse bir şey diyemez. Şimdi istatistikleri size okuyacağım ve şu an sadece istatistikler üzerine konuşalım. Evet dostlar, ilk başta Ronaldo ile başlayacağım. Yani benim eski idolüm Ronaldo. Evet abi, eskiden idolüm Ronaldo'ydu. Gerçekten öyle birisi olmak istiyordum. Ronaldo'ya benzemek istiyordum. Bir de benim yüzümde de dudağımın üstünde bir ben var. Böyle Ronaldo'ya benzemek için Facebook'ta o anketleri bilirsiniz ya, onları falan yapıyordum. Şimdi istatistiklerine bakalım. Bu adam 938 gol yapmış. 257 asist yapmış kariyeri boyunca. Bunlar istatistikleri bilirsiniz. 2005 yılında da 22 gol bir asist yapmış. Güzel bir oran. Bu adam neredeyse 40 yaşında arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tabi oynadığı lige bakarsak ikisinin de ligi maalesef artık top level'ın bir altı ama bunu diğer ligde yapamayan çok büyük yıldızlar var. Yani onlara laf etmek şahsen bana düşmez. Messi'yi söylüyorum şimdi. Adam 874 gol 386 asist yapmış. Bu adam da bu sene 24 gol 7 asist yapmış abi. Yani bu adam da bayağı bir şey yapmış. Şimdi arkadaşlar ben bu adamlar hakkında ne? Yani bana kalsa arasından bir seçim yapmaya kalksam ben Messi'yi seçerim. Ama bunun daha çok duygusal bir sebebi var. Yani bilmiyorum. Adama artık kendimi daha yakın hissediyorum. Hani videonun başında demiştim, dayım benimle bir konuşma yaptı falan filan. Ben o zamanlar sadece futbolu gol atmak, çalım atmak, böyle yani inanılmaz bir şeyler yapmak olarak görüyordum. Anladınız mı? Yani o pas atmak, asistmiş, diğerleri benim için umurumda değil. Defans yapmak, sağ bekten koşmak, oymuş buymuş. Hiçbir önemli değil. Takım oyunuymuş. Umurumda değil. Ama sonra arkadaşlar futbola diğer açıdan bak. Yani gerçekten futbol olarak bak. Her karakterin, her futbolcunun mevkinin önemine bakarak baktım. O yüzden artık bana Messi biraz daha oynamak istediğim oyuna uygun geliyordu, anladınız mı? Yani ben de Messi gibi oynamak isterdim. Ya da Messi'nin karakterini, duruşunu sevmeye başladım. Çünkü o bana daha samimi gelmeye başladı. Evet, Ronaldo hakkında hiçbir şey demiyorum. O bence hala çok top bir level'da. Ama Ronaldo bence, bakın bu benim fikrim, abartılan kadar yukarıda değil. Çok yukarıda. Messi ile neredeyse yakın ama aralarına bir kişi veya iki kişi girebilir. Yani anladınız mı? Öyle bir fark var benim gözümde. Bu arada bu tartışmayı yaratmak istemiyorum tabii ki de. Ronaldo'ya saygım sonsuz. Çünkü onun başarabileceklerini de kimse başaramaz bence şu an. Anladınız mı? Yani olay burada başlıyor. Ama ben şahsen Messi'nin futbola daha uygun olduğunu, daha çok şey başardığını veya başarabileceğini hala inanıyorum bu arada. Yani baktığımızda kupa sayısında Messi önde, ya Ballon d'Or sayısında Messi önde ama bunlar sadece aradaki farkı belirleyen şeyler olamaz tabii ki. Ya bizim bu arada Ronaldo konusunda çok fazla manipülasyon dönüyor ortada. İşte Ronaldo cami yaptı, yok şu, yok Messi camide daha. Beyler bununla girersek zaten işin içinden çıkamayız. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Messi bana daha samimi geliyor. Hani yani samimi bulmak için neden de arıyor olabilirim bu arada kendimi. Mesela Messi'nin hani çocukluk aşkı, karısı hala birlikte olmaları, çocuklarının annesinin belli olması. Ama Ronaldo'ya baktığımızda Jorginho'yla, tam adını telaffuz edemeysem kusura bakmayın. Nasıl desem, aynı evde kalıp evli olmamaları veya çocuğun annesinin gizli olması gibi. Hani Ronaldo bana çok uzak bir karakter. Ben normal hayatımda da alkol çok fazla tüketmeyen, bara pub'a hiç gitmeyen bir insanım. Anladınız mı? Yani ben oralarda eğlenemiyorum. Bana oralar çok alt katman gibi geliyor. Anladınız mı? Yani benim için böyle bu arada. Eğlenen insana da saygı duyarım. Anladın? Yani bu konu bu kadar nettir. Ama bu benim için böyle. Ben oralarda eğlenemiyorum. Oralar bana çok gürültülü bir ortamdan veya her insanın birbirine yavşayacağı bir ortamdan başka bir şey olarak gelmiyor. Ki kız arkadaşıma olan saygımdan ötürü zaten burada bulunmaya yakın bir noktada da olmam. Çünkü arkadaşlar koyunların ve hayvanların bulunduğu yere ne denir? Yani bir açık ova denir, orman denir. Şimdi ormanda ne bulunacağı bellidir değil mi? Koyun, kuzu, işte şu budur. Avcı da gider orada avlar. Yani koyun kuzunun olduğu yere ben bir avcı olarak gidemem. Kendimi çok kötü hissederim yani. Bu arada bu da benim fikrim. Biz bu arada Ronaldo'dan buralara nasıl geldik arkadaşlar? Benim de fikrim. Neyse baba, son noktalara girelim. Ben bu iki adamı da çok seviyorum. Bunların dünyaya kattığı şey futboldan da öte. Bunlar dünyaya bir marka kazandırdı. Bakın dünyada bu iki adam kadar marka olabilecek hiçbir karakter olmayacak. Net. Çünkü bu iki adam futbolun ötesinde de bir sevgi beğeni topladı. Çünkü bunların her yaptığı hareket bir sonraki hareketi doğurdu. Bakın insanlar işte Messi şöyle yaptı diye kendine belki böyle bir yol çizdi. Anladınız mı? Ronaldo şöyle yaptı diye böyle bir yol çizdi. Yani benim burada anlatmak istediğim bunların futboldan öte yaptığı şeyler ve futbol içinde futbol penceresinden bakarsak ne yaptıkları. Yani çoğu futbolu bilen, futbolun tamamen içinde olan, şov kısmının da dışında bakarsak her anlamıyla olan insan takımında Messi'yi istiyor. Çünkü bunun sebebi şu: adam oyunun kurma ve gol atma kısmında da başarılı. Ronaldo tam bir gol makinesi arkadaşlar. Bak Ronaldo'yu forvete koy, yanına bir tane adam ver, Ronaldo sana full gol atar. Belki Messi bunu yapamaz. Ama Messi'deki beceri çok ayrı bir şey abi. Hani adam gerçekten kafasının %99'unu futbola yönlendirmiş bir şekilde yapıyor bunu. Ya ben Messi'ye hayran seviyesindeyim. Benim bana sorsalar ikinci milletin ne deseler Arjantin derim. Ama şimdi Ronaldo'yu da anmadan bunu bitirmek istemem. Bu adam sadece doğuştan gelen yetenekle olmayan, üstüne koya koya çalışa çalışa daha iyisini yapan ve stabil, istikrarlı bir insan. Ve bu başarıların tamamı buna bağlı. Ve kendine çok güzel imaj ve PR yaratmış bir insan arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın Messi bu seviyede olup imaj ve PR'ını biraz Ronaldo'dan bir tık daha üstte yapsaydı belki bunu konuşmuyor bile olabilirdi. Çünkü Messi'de ya ego yok demiyorum. Çünkü bilmiyorum, adamı tanımıyorum ama kamera veya medyaya yansıyan bir egosu yok bu adamın. Anladınız mı? Yani Ronaldo gibi o özgüveninin ve başarıyla o egonun bütünleştiği nokta Messi'de yok. Messi'de başarı var <laughs> ama bunu yansıtabilecek bir karakteri yok adamın. Saha içinde yansıtır bu arada. Ama Ronaldo bir marka arkadaşlar. İkisinin markasını yan yana koysak Ronaldo marka olarak bir tık daha ağır basabilir. Adam neredeyse bir ülkenin başbakanı olabilecek ya da cumhurbaşkanı olabilecek seviyede. Hatta adamlar ikisini toplasan arkadaşlar, tabi aynı takipçi olduğunu varsaymazsak ikisini toplasan dünyanın 8'de biri nüfusuna hükmediyor yani bu adamlar, anladınız mı? Yani Bu büyüklük böyle bir büyük. Yani bu konuda konuşmak bana düşmez arkadaşlar. Bu konuda konuşmak bence kimseye düşmez. Ama sadece birisini seviyor olacaksam Messi'den yana kullanırım. Ama sizin de alt tarafta yorumlarınızı bekliyorum. Size göre hangi oyuncu? Ronaldo, Messi mi? Yoksa sizin farklı bir idolünüz mü var? Bana bunları altta belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada önceki videomu izleyen herkes için teşekkürler. Bunun dışında önümüzdeki hafta büyük ihtimalle bir Instagram sayfasının kurucusunun Türkiye'de yasa dışı olarak yaptığı bahis olaylarını anlatacağım bir video gelecek. Bu biraz da detaylı olacak. Bunlar biraz da artık kanalımla beni tanıyın diye samimiyetimi ortaya koymaya çalıştığım videolar diyebilirim yani, açıkçası öyle söyleyeyim. Şimdi bu kanalda hep böyle şeyler olacak. Hep bir şeyler üstüne konuşacağız ve tartışacağız. O yüzden bir topluluk yaratmak benim en büyük hayallerimden bir tanesi. Burada bir topluluk olursak efsane bir şey. O yüzden yine tekrar iyi geceler diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.